Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Türkçe Gizem Yayıncılık sayfa otuz yedi otuz sekiz işleyeceğiz. Kırk Haramiler Serbest Okuma Metni. Çok uzak bir ülkede Keloğlan ile anası yaşarmış. Ana oğul yoksul insanlarmış. Keloğlan bir gün anasına şöyle demiş. Anacığım, köyümüzde bana göre bir iş yok. Uzak kentlere gidip para kazanmak istiyorum. Elini öpeyim de gideyim. Anası çok şaşırmış. Keloğlan'ın bu isteğini çaresiz kabul etmiş. Gitmene izin veriyorum ama senden bir isteğim var. Ne olursa olsun hep doğruyu söyle. Hiçbir zaman yalan söyleme. Çünkü yalancıyı Allah da sevmez, kulu da demiş. Bunları öğüt, öğütledikten sonra biriktirdiği bir kase altını oğluna vermiş. Keloğlan anasının elini öpmüş, yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda çok yorulmuş. Bir ağacın altına oturmuş. Yiyeceklerini çıkarmış, tam yemeğini yemek üzereyken yanına kırk tane adam yaklaşmış. Kırkı da birbirinden korkunçmuş. En öndeki Keloğlan'ı sormuş. Hey ufaklık, sen de kimsin? Burada ne arıyorsun? Keloğlan ayağa kalkmış. Benim adım Keloğlan amcacığım. Uzaklardan çalışmaya geldim. Peki ya siz kimsiniz? Bizim adımız duymadın mı? Biz kırk haramileriz. Hırsızlık yaparız, herkes bizden korkar. Söyle bakalım, senin paran var mı? Keloğlan anasının verdiği altın kasesini çıkarıp göstermiş. Haramiler çok şaşırmış. Haramilerin reisi merakla sormuş. Bize neden doğruyu söyledin? Param yok deseydin de sana inanırdık. Keloğlan gülerek, ben hiçbir zaman yalan söylemem. Üstelik anama da yalan söylemeyeceğime diye söz verdim demiş. Kırk haramiler bu sözleri duyunca çok utanmışlar. Keloğlan'dan özür dileyip çaldıkları tüm eşyaları sahiplerine geri vermişler. Keloğlan'ın yaptıklarını duyan padişah onu saraya çağırmış. Keloğlan'a çok iyi işler yaptın, bizi haramilerden kurtardın. Bundan sonra bizimle kalmayı kalmanı istiyorum demiş. Keloğlan, sağ olun padişahım ama benim bir anam var, beni o büyüttü, onu yalnız bırakamam demiş. Padişah Keloğlan'ın anasını da hemen saraya getirtmiş. Keloğlan'ı da vezir yapmış. Ana oğul sarayda mutlu mutlu yaşamışlar. Cevap: Üçüncü sınıf Türkçe kitabı Gizem Yayıncılık sayfa otuz yedi otuz sekiz cevapları konusunda siz değerli öğrencilerimiz için soru bulunmaktadır. Sormak istediğiniz kısımları yorum kısmına sorabilirsiniz. Gelebilecek sorulara karşı metni bir iki defa okumanızı tavsiye ederiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da tamamına tam sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.